İki cümle söyleyeceğim zaten.
Girmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir fotoğraf alsaydık.
Evet. Mikrofonu sonra uzatsanız olur mu? Bir çekin.
Tamam.
Çıkınca söyler misin?
Mikrofonları bir alalım, fotoğraf çekelim.
Canan Hanım, bu tarafa bakabilir misiniz? Teşekkürler.
Sevda, fotoğraf çekiyor mu?
Arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
Evet.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Şimdi değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün hepinizin bildiği ve günlerdir takip ettiği üzere İl Başkanlığı binamızın alınmasıyla ilgili şüpheli olarak ifade vermek üzere savcılıktaydım. Aslında savcılıkta ifadeden sonra açıklama yapmadan ayrılmayı düşünüyordum. Ama sizlerin, özellikle de kadınların çoğunlukta olduğunu görünce fikrim değişmiş olabilir. Saatlerce kapıda beklediğinizi görünce sizlere en azından hiçbir şey söylemeden gitmenin sizlerin emeğinize haksızlık olacağını düşündüğüm için bu açıklamayı yapıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben dün gece geç saatte İstanbul'a geldim ifade vermek üzere. Şüpheli olarak davet edilince eve girer girmez ilk yaptığım şey neydi biliyor musunuz? Evdeki ayakkabı kutularını kontrol etmek. Evdeki bütün ayakkabı kutularını açtım. Ne mutlu ki hepsinin içinde ayakkabılar vardı. Ama bir acı gerçeklik var ki eskimiş ayakkabılarım. Şimdi gene kadın arkadaşlarla buradan çıkışta bir tane ayakkabı almaya gideceğim. Yani bu vesileyle ayakkabılarımın yenilenmesi gerektiğini öğrenmiş oldum. Şimdi bunu biraz gülerek söylüyorum ama içeride de söylediğim bir şeyi tekrarlayayım. Acı acı gülerek, Aziz Nesin dediği gibi. Değerli arkadaşlar, gayrimeşru ve yasa dışı yollarla ortaya sunulan görüntülerle ilgili ilk ifadeye çağrılan ben olsaydım ifade vermeyi reddederdim diyerek ifadeye başladım. İlk ben olsaydım. Önce o gayrimeşru yollarla kayıtları yapanların hukuk karşısında sorumluluğu neyse ortaya çıkarılır. Ondan sonra bizlerin bilgisine başvurulacaksa elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nde her şey nettir, bilgilerimizi paylaşırdık. Bugün ayın kaçı? Yanlış bilmiyorsam 22'si. Seçime kaç gün var arkadaşlar? 9 gün. İl binası ne zaman alınmış? 2019'da. Ve ne mutlu ki İstanbul örgütüne il binasını ne kadara alıyoruz demişsek bütün tutarı İstanbul örgütü verildiğini görmüş mal sahibine. Ama ne üzücü ki 2019'da alınmış olan ve İstanbul örgütünün büyük katkılarıyla alınmış olan il binasını seçime 10 gün kala, 9 gün kala yok montajla, dublajla herhalde uğraşacak zaman bulamadılar seçim öncesi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve seçimlere giderken partimizi yıpratmak için kullanılan aparattan, Bir şey değildir. Ve benim bu davada şüpheli olarak gelmem. Sakın yanlış anlaşılmasın. Kendimi bir şey zannettiğimden ya da önemsediğimden değil, kendimi bildiğimden dolayı, yol arkadaşlarım bildiğimden dolayı seçim öncesi yapılan ve görünen o ki seçime kadar da sürdürmeye çalışılacakları siyasallaştırılmış yargının, yargıyı da bu sürecin parçası yaparak sürdürecekleri bir süreçlerdir. Daha fazla zamanınızı almayayım. İçeride de il binasının alımına dair bütün bilgileri, sorulanları aynen size anlattığım gerçeklikte ve netlikte yanıtladım. Hepinize kolay gelsin diyorum saatlerce beklediğiniz için.
Peki Canan Hanım, süreci sizin başlattığınız ancak el çektirildiğiniz iddiaları var ifadelerle.
İçeride de efendim bu böyle bir şey söz konusu değildir. Kaldı ki mal sahibinin avukatının buna dair ne fikri ne de bilgisi olabilir. Öyle bir ifadeyi niye verdiği konusunda en ufak bir fikrim yok.
Yine ifadelerde görüntü kayıtlarının Tuncay Yılmaz'a verildiği söyleniyor. Buna ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Hiçbir bilgim yok, fikrim de yok. Hep söylentiler, söylenenler üzerinden ben içeride il başkanlığı binası süreciyle ilgili bildiğim, bizzat içinde olduğum ve sorumlusu olduğum, yürüttüğüm süreçlere dair bilgi verdim. Bilmediğim konuda yorum yapamam.
Söz konusu 15 milyonda tüm Türkiye'de düzenlenen bir bağış kampanyasından elde edildiği iddiası vardı.
Bir tuğla da sen koy.
Bir tuğla da sen koy ilişkin kampanya ve Beylikdüzü İlçe Başkanı Turan Taşkın Özer'in parayı Fatih Keleş'e verdiği iddia edildi.
Doğru.
İfadelerden yola çıkarak söylüyorum. Bu iddiaya ilişkin bir
Şöyle bir takım birazdan, şimdi ben hatta zaman tutacağım ifadeyi, bakayım kaç dakika sonra ulaşacaksınız. Bu söylediğiniz, sorduğunuz soruya dair ifademde uzun uzun ve çok detaylı bir şekilde anlattım. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.